Bir Tık Podcast film incelemesinden merhaba. Ben Ferdi Bişkin. Sizi siz yapan yeteneğiniz nedir hiç düşündünüz mü? Bu yeteneği edinmenize sebep olan esas kaynak nedir? Peki bir sabah aniden yeteneğinizin kaynağını kaybetseniz başınıza neler gelirdi? iki bin on dokuz yapımı Darius Marder imzalı Sound of Metal, yani Metal'in Sesi, bizi bu tür soruları düşünmeye yönlendiren bir film. Filmin ana karakteri Ruben, hayatını müzik yaparak kazanan bir metal davulcusudur. Kız arkadaşıyla beraber turneler düzenledikleri ve karavanda yaşadıkları bir hayatları vardır. Ve bu hayat beklenmedik bir şekilde değişecektir. Duyu organlarımızın bize sağladığı imkanların çoğu zaman farkında olmayız. Tam da buna uygun biçimde filmin açılış sahnesinde birçok ses detayına yer verilir. Kaynayan suyun, çalan müziğin, çatal kaşık seslerinin, nefes alışverişin tüm detaylarını duyarız. Bu sesler adeta Ruben'in kaybedeceklerinin habercisidir. Ertesi gün beklenen olur. Kendisini önce kulak çınlaması olarak gösteren sorun, Ruben'in duyma işlevini birkaç saat içinde büyük oranda yitirmesine neden olur. Elbette biz de izleyici olarak bu deneyimin parçası oluruz. İşitme kaybını deneyimler, Ruben'in hissettiği yalnızlığı ve kafa karışıklığını rahatsız edici biçimde hissederiz. Sesler bir anda boğuklaşır ve yok olur. Biz de Ruben'le birlikte bu sessiz dünyada kayboluruz. Tüm bu deneyim kaybedilen duyma işlevinden ziyade bir kimlik kaybına dönüşür. Öyle ya, işi sesle ilgili olan biri duyamazsa sadece duyma işlevini değil, bununla birlikte geleceğe dair hayallerini, hobilerini, yaşam şekli ve ilişkisini de kaybedecektir. Karşımızda bir Beethoven da yoktur. Yaşamı boyunca sağlık problemleri çeken Beethoven, bin sekiz yüz bir yılında işitme problemleri yaşamaya başlar ve bin sekiz yüz on yedi yılında yani kırk yedi yaşında tamamen sağır olur. Bu dönemden sonra sağırlığı müzik yaşamını hiçbir şekilde etkilemeyen Beethoven, meşhur dokuzuncu senfonisini sağırlık döneminde besteler. Ruben için ise durum daha çok antik Yunan düşünürlerinden Aristoteles'in söylediği gibi olur. Duyu organlarından birini kaybeden bir dünya kaybeder. Ruben de dünyasını kaybetmek üzeredir. Ama insanın muhteşemliği belki de buradadır. Koşullar ve belirleyici etkenler her ne olursa olsun, bunları değiştirme gücü olmasa da bir tutum takınma özgürlüğüne sahiptir insan.
Bu tür engellerle sadece bir uzuv veya duyunun kaybıyla karşılaşılmaz. Yaşamın içinde psikolojik, sosyolojik, ekonomik, politik birçok engelle karşılaşırız. Zorlayıcı koşullar karşısında insanın genelde iki yolu olur. Yaşamın sorumluluğunu almak ya da bu sorumluluktan kaçmak. Özellikle günümüzde birçok kaçış mekanizmasına sahibiz. Sosyal medya, alkol, eğlence içerikleri gibi birçok yol var. Veya başka bir kaçış mekanizması olarak daha üst bir gücü, örneğin yaratıcıyı, aileyi, politikacıları suçlayabiliriz. Zorluklar karşısında seçebileceğimiz diğer yol ise yaşamın sorumluluğunu almak ki bunun kolay bir yol olduğunu söyleyemeyiz. Bu süreçte de elimizde hangi malzemenin olduğuna bakarız. Malzemenin yokluğundan ziyade elimizdekilerle neler yapabileceğimize odaklanırız. Değiştirebileceğimiz şeyleri değiştirir, değiştiremediklerimizi sabırla kabul ederiz. Bu düşünce bana eski bir duayı hatırlatır. Tanrım, bana değiştirebileceğim şeyleri değiştirmek için cesaret, değiştiremeyeceğim şeyleri kabullenmek için sabır, ikisi arasındaki farkı bilmem için akıl ver. Benzer şekilde Nietzsche de insanın hayatında olan biteni değiştirmeye çalışmak yerine bu olayları olduğu gibi kabul etmesi gerektiğini savunur. Elbette bu, başıma her ne gelirse gelsin boyun eğip kabul edeyim demek değildir. Ben daha çok hayatın akışına uyumlu olabilme becerisini geliştirmekten bahsediyorum. Peki bunu başarmak neden zor? Çünkü bunun için kendini bilmek, irade özgürlüğü, hayatın anlamını oluşturabilmek, eleştirel düşünme yeteneği ve ön yargılardan arınmak gerekiyor. Aslında mevcut durum, olay veya kişi benim canımı yakmıyor. Ona yüklediğim anlamlar bana acı veriyor. Sizin de hayatınızda böyle dönemler olmuştur. Birçok plan yaptığınız ve kurduğunuz hayaller pek de istediğiniz gibi gitmemiş olabilir. Böyle zamanlarda kendinize şunu hatırlatabilirsiniz. Amor fati, yani kaderini sev. Elbette bu düşünceyi uygulamaya koymak kolay değil. Ruben için de kolay olmuyor. Ruben işitme yetisini kaybettiğinde bunu bir felaket olarak algılar. Çünkü müzik onun hayatının merkezidir. Bir yandan eski haline dönebilmek için ameliyat olmayı düşünürken, bir yandan da işitme engellilerin bulunduğu bir topluluğa katılır. Bu iki süreç eski ve yeni hayatı arasındaki çatışmadır.
Bu toplulukta herkesin bir görevi vardır. Ruben için görev tahtasına yazılan ilk iş sağır olmayı öğrenmektir. Bununla birlikte topluluğun lideri Joe, sessizlikte kalmasını ve duygularını yazmasını ister. Ruben zamanla işaret dilini öğrenip topluluktaki insanlarla yapıcı ilişkiler geliştirse de yalnızlığı öfke patlamaları yaşamasına neden olur. Aslında tüm bu süreç onun gerçeği kabullenmesi içindir. Fakat bu kolayca kabul edilebilecek bir şey değildir. Bu yüzden Ruben ameliyat olmak için sahip olduğu neyi varsa hepsini satar ve o pahalı ameliyatı olur. Fakat süreç istediği gibi gitmez. İşitme cihazları onun duyusunu eski haline getirmez. Sesler boğuk ve metalik gelmeye başlar. Sevgilisiyle olan ilişkisini de toparlayamaz. Ameliyat sonrasında ikisi de birbirinin hayatına yabancılaşmıştır. Bu noktadan sonra Ruben artık hayatının kalıcı gerçeğini kabul eder ve ameliyatla takılan implantı çıkararak sessizliğe razı olur. Bu sessizlik izleyiciyi de içine alan bir sekansa dönüşür. Bu sahneden sonra elimizde Joseph Campbell'ın sorduğu şu soruyla kala kalırız. Büsbütün bir felaketle karşılaşsam, sevdiğim ve uğruna yaşadığım her şey yerle bir olsa ne için yaşarım? Başka bir film incelemesinde görüşmek üzere. Unutmayın, sinemada hayat var.